Selamlar. Bu video bu arkamdaki şaheser halının incelemesi nevinden bir video olacak. Aren serisindeki bu halının açıkçası çok çok az eşi benzeri var diyebilirim. Neden? Çünkü bu kadar rengi, bu kadar iyi ipliklerle ve bu kadar sık bir şekilde dokuyarak böyle bir yağlı boya bir tablo hissiyatını vermek çok zor. Ne kadar zor olduğunu şöyle söyleyeyim. Tam olarak emin olmamakla birlikte muhtemelen Türkiye sınırları içerisinde bu halıdan bir tane daha yok. Belki bir iki tane daha olabilir. Ama aylar süren bir emekle üretiliyor ki bu açıkçası çok kişinin umurunda değil. Çünkü emeğin sonucunda ortaya ne çıktığı önemli. Zaten bu halıyı asma sebebimiz de bu. Ortaya çıkan şey kendisiyle ilgili çok fazla bir şey anlatmaya ihtiyaç bırakmıyor. Bu kadar renkli bir halıyı görme şansınız çok az diyebilirim. Hele el dokumasında ve hele bu ölçüde. Aşağı yukarı on metrekare olması lazım. Farklı ölçüleri de gelecek. Ama biz bu halıyı çok sevdik. Ve ben şimdiye kadar milyonlarca halı gördüm. Yüz binlerce halı aldım diyebilirim. Ama bu kadar heyecanlanarak aldığım halı sayısı bunların içerisinde böyle birkaç bindir belki. Bu da o birkaç binin içerisindeki birkaç on taneden bir tanesi. Tamamen doğal ipliklerle dokunuyor. İçerisinde yüksek kalitede bitkisel ipeksi elyaflar var. Ee, bambu ve viskone elyaflar. Bunun haricinde geri kalanı pamuk ve yünle dokunuyor. Ve böyle hafiften bir kabartmalı yapısı var. İpliklerinin boyanmasından dolayı siz şu anda videoda tam olarak e, görmeniz zor olabilir ama e, Kaan'dan e, rica ederiz. Bizim bu görüntüleri üreten arkadaşımız buraya bir iki tane yakından çekimini koyar. Ya mavinin belki böyle on on iki tane tonlaması var. Yeşilin hakeza öyle. Bu renk derinliği çok nevi şahsına münhasır bir görüntü sağlıyor. Zaten benim de çok fazla anlatmama gerek yok. Ben buradan e, şimdi ayrılayım ve siz bu halıya bir bakın şöyle. E, şimdiden e, serileceği yere çok böyle şans ve sağlık getirmesini de dilemiş olayım. Görüşmek üzere.